Arkadaşlar herkese merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere arkadaşlar QR kod okutarak 15 GB internet nasıl kazanırız bunlardan bahsedeceğim. Videomuza geçiş yapmadan önce arkadaşlar sizlerden ricam kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar bizim bir tane Telegram kanalımız var. Bu Telegram kanalımızın içerisinde internet kazanma kampanyalarından ve videolarından bahsetmekteyiz. Açıklama kısmındaki linkten ve yorumlara sabitlemiş olduğum linkten sizler de Berdan Medya Telegram kanalına katılarak buradaki kampanyalardan ve videolardan haberdar olabilirsiniz. Şimdi hemen videomuza geçiş yapalım. Evet arkadaşlar, ben 15 GB internet kazanacağım siteye erişim sağladım. Bu sitenin linkini Telegram kanalımda bu videodan sonra paylaşacağım. Sizler de o link üzerinden şu an ekranda görmüş olduğunuz siteye erişim sağlayabileceksiniz. Evet arkadaşlar, şimdi 15 GB internetimizi nasıl alırız bunlardan bahsedeyim. Öncelikle yukarıda görmüş olduğunuz gibi Vodafone internet kampanyaları 2024 kısmı yer almakta. Oraya bir kere tıklıyoruz arkadaşlar. Tıkladıktan sonra site bizleri şöyle bir ana ekrana aktarıyor. Birazcık aşağı indikten sonra arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi QR kodu okut 15 GB internet kazan kısmı mevcut. Buraya bir kere tıklıyoruz arkadaşlar. Buraya tıkladıktan sonra görmüş olduğunuz gibi karşımıza QR kod çıkıyor ve QR kodun üzerinde şöyle yazıyor. QR kodu okutarak Vodafone'dan 15 GB internet kazanabilirsiniz. %100 ücretsizdir. Bu kodu arkadaşlar Vodafone Yanımda programından yardım alarak QR kod okuyucu ile okutabilirsiniz. Bu şekilde 15 GB internetinizi kazanabilirsiniz. Videonun başlarında da belirtmiş olduğum gibi arkadaşlar 15 GB internet kazanabileceğiniz sitenin linkini Telegram kanalımda bu videodan sonra paylaşacağım. Telegram kanalımıza erişim sağlamak isteyen tüm dostlarım bu videonun açıklama kısmında veya yorumlar kısmındaki link üzerinden Telegram kanalımıza erişim sağlayarak 15 GB internet kazanabileceği linke ulaşabilirler. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.